İnsan kendisini, kendi kemalini ve hayatta kalmasını sevdiği gibi aynı şekilde kimi durumlarda başka birisini de ona bir yarar sağladığı için değil de sadece onun zatını sevmektedir ve onun zatının varlığından haz duymaktadır. İşte bu sevgi gerçek sevgidir ve ancak bu tür bir sevgiye güvenilebilir. Bu tür bir hazza içinde yaşadığımız dünyadan bir örnek gösterecek olursak, sağlıklı bir kişilik sahibi insanların doğaya, güllere, çiçeklere, yeşil çayırlara ve güzel kuşlara bakışlarından duydukları hazzı örnek verebiliriz. Öyle ki bu insanlar bu gibi güzellikleri seyretmekten duydukları haz sonucu bütün keder ve hüzünlerini unuturlar ve bu güzel manzaraları seyretmekten başka bir şey istemezler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem de yeşilliklere ve akarsulara bakmayı severdi. Ancak açıktır ki burada duyulan haz ve sevgi bu yeşilliklerin güzel tadından ötürü veya bu akarsuların susuzluğu giderdiği için değildir. Sonra güzellikler sadece gözle görülen şeylerle veya bir varlığın uzuvları arasındaki uyumla sınırlı değildir. Örneğin ne güzel bir sesi var, çok güzel ahlaklı bir insandır, güzel bilgilere sahiptir veya bu güzel bir davranıştı denilir. Oysa bunların hiçbiri gözle görülen şeyler değildir. Bunlar bir yana, güzellikler sadece duyularla hissedilen güzelliklerle de sınırlı değildir. Zira birçok güzellik ancak kalp gözüyle görülebilir. Bu sebeple sağlıklı fıtrat sahibi insanların Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme ve Ehl-i Beyt imamlarına karşı aşk derecesinde sevgi beslediklerini görürsün. Oysaki bu hazretleri hiç görmüş değillerdir. Sağlıklı fıtrat sahibi birisine müminlerin efendisi Hazreti Ali aleyhisselamın yiğitliği, ilmi, hikmeti ve adaleti anlatılınca o hazrete muhabbet duymaya başlar. Oysaki ne o hazreti görmüştür ne de bundan dolayı ona bir yarar dokunmuştur. Keza bir insana Hatem Tai'nin cömertliği anlatılınca onu sevmeye başlar. Oysaki ne onu görmüştür ne de onun cömertliğinden ötürü bir çıkar elde etmiştir. Velhasıl kalp gözü fiziki duyularından daha iyi çalışan bir insan, duyularla algılanmayan manevi güzelliklere, duyularla algılanan fiziki güzelliklerden daha çok meyleder ve onları daha çok sever. Sonra bütün seven insanlar, kendisini seven ve kendi dışındaki bir varlığı seven insanlar olarak iki gruba ayrılır.
Kendi dışındaki bir varlığa sevgi duyan kimse de ya o varlığı güzelliğinden ve cemalinden ötürü sever veya ihsanından ve kemalinden ötürü sever ya da kendisiyle onun arasında bir uyum ve bağ olduğunu gördüğü için sever. İnsanın kendisine duyduğu sevgi en güçlü sevgidir. Zira insanın sevgisi, sevgi duyduğu şeye olan uyum ve bilgisiyle orantılıdır. Hiçbir şey de insana kendi nefsinden daha uyumlu değildir ve hiçbir şey insana kendi nefsinden daha fazla bilinmiş değildir. Bu sebeple de insanın kendisini tanıması, Rabbini tanımasının anahtarı kılınmıştır. Çünkü kuşkusuz herkesin varlığı, Rabbinin varlığından kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla da insanın kendisine yönelik sevgisi, kendisi bunun bilincinde olmasa dahi Rabbinin sevgisine dönmektedir. Başkasını güzelliğinden ve cemalinden veya Allah'a yakınlığından ve kemalinden ötürü sevmeye gelince, bu sevginin menşei de güzelliğin bizatihi sevilir olmasında saklıdır. Güzellik ister zahiri olsun, ister batini, ister maddi olsun, ister manevi, bizatihi sevilen bir şeydir. Aynı şey kemal için de geçerlidir. Yani kemal bizatihi sevilmektedir. Yüce Allah ise zatı itibariyle güzel ve kamil olandır. Onun dışındaki her güzel, güzelliğini ve her kamil kemalini ondan almaktadır. Dolayısıyla bütün sevenler aslında bizatihi cemal ve kemal olan Allahu Teala'yı sevmektedirler. Ancak o kendini bu sevilenlerin yüzlerinin arkasında gizlemiş ve sebep hicabıyla da üzerini kapatmıştır. Başkasına ihsanından ve iyiliğinden ötürü duyulan sevgide de aynı şey geçerlidir. İnsan, ihsan ve iyiliği ister kendisine yapılsın, ister başka birisine zatı itibariyle sevmektedir. Öte yandan bütün ihsan ve iyiliklerin kaynağı Allahu Teala'dır ve aslında Allahu Teala dışında bizatihi ihsan ve iyilik sahibi bir varlık yoktur. Çünkü ihsan ve iyiliği de, ihsan ve iyilik yapanları da, ihsan ve iyilik sebep ve sahiplerini de yaratan O'dur. Dolayısıyla bütün ihsan ve iyilik edenler, O'nun sonsuz ihsanlarından bir ihsan ve O'nun sonsuz kemal deryasından bir damla misalidir. Dolayısıyla her ihsan ve iyilik yapanı seven de aslında ve bizatihi olarak Hak Teâlâ'yı sevmektedir. Ancak ne var ki birçokları bunun bilincinde değildir ve Hak Teâlâ dışında bir kimseyi sevdiğini sanmaktadır.
Başkasına uyum ve benzerlik sebebiyle duyulan sevgi ve yakınlığa gelince, bunun kaynağı ise her şeyin yaratılış itibariyle kendi cinsinden olan ve kendisiyle uyumlu olan varlıklara meyletmesinde saklıdır. Bu uyum ve benzerlik iki çocuğun birbirine olan meylinde olduğu gibi açık ve gözle görünür bir benzerlik de olabilir. Makam, servet ve benzeri etkenler dışlanarak birbirine ilgi duyan iki yetişkin insanın örneğinde olduğu gibi gizli bir benzerlik de olabilir. Nitekim hadislerde insan ruhlarının bir ordu misali olduğu ve bu ordu çerçevesinde birbiriyle tanışan ruhların bu dünyada da birbirlerine yakınlık duyduğu, tanışmayan ruhların ise birbirlerine yakınlık hissetmediği açıkça ifade edilmiştir. Ancak bu sevgi nefis sevgisinin bir sonucudur. Dolayısıyla bu sevgi de Allah sevgisine dönmektedir. Sonuç olarak bütün sevgilerin asıl adresi Yüce Allah'tır. Ancak ne var ki sadece Allah'ın sevgili ve veli kulları bu gerçeğin farkındadırlar. Nitekim İmam Hüseyin aleyhisselam Arefe duasında bu gerçeğe işaretle şöyle buyurmuştur. Sen dostlarının kalbinden tüm yabancıları uzaklaştırdın da onlar sadece ve sadece seni sevdiler ve ancak sana sığındılar. Alemlerin onları dehşete düşürdüğü sahalarda onlara arkadaşlık eden de sensin. Nişanelerin onlar için açığa çıktığı yerlerde onlara kılavuzluk eden de sensin. Seni kaybeden neyi bulmuş olur? Seni bulan ise neyi kaybetmiş olur? Gerçekten de senden başkasına razı olan kaybetmiştir. Senden başka yöne dönen de hüsrana uğramıştır. Nasıl senden başkasına el açılabilir? Oysa sen ihsan ve bağış adetinden vazgeçmiş değilsin. O halde yalnızca hicap perdelerinden uzaklaştırılmış olanların cemal ve celalini bilmeleri için kendisini basiret gözü körleşenlerden gizleyen Allah münezzehtir. Hüsrana uğrayanları da karanlık vadilerinde kendi başlarına bırakmış ki hayvanlarla beraber yiyip içip eğlensinler ve işte onlar ancak dünya hayatının görünen yüzünü bilirler. Ahiretten ise büsbütün gafildirler. Rum Suresi 7. Ayet. Buraya kadar anlattıklarımızdan sadece iki hemcins arasında bir aşk ve sevgi bağı olabileceğini ve Allah sevgisi ve aşkı denen şeyin imkansız olduğunu savunan kimselerin görüşlerinin batıl bir görüş olduğu açıkça ortaya çıkmıştır.
İlahi sevginin delilleri ve önemi. Mümin bir insanın kalbinde Allah sevgisi olması gerektiği ve daha ötesi Allah sevgisinden başka bir sevgi olmaması gerektiği birçok Kur'an-ı Kerim ayetleri ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve pak ehlibeyt imamlarından gelen sayısız hadislerde açıkça ifade edilmiştir. Yüce Allah şöyle buyurmuştur: Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse bilsin ki Allah öyle bir kavim getirecektir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı onurludurlar. Allah yolunda cihad ederler ve hiç kimsenin kınamasından da korkmazlar. İşte bu Allah'ın bir lütfudur. Onu dilediğine verir. Allah lütfu geniş olandır. Her şeyi bilendir. Maide Suresi 54. Ayet. Yine Yüce Allah şöyle buyurmuştur: İnsanlardan kimileri Allah'tan başka şeyleri ona denk tutup onları Allah'ı sever gibi severler. İman edenlerin Allah'a olan sevgileri ise çok daha güçlüdür. Bakara Suresi 165. Ayet. Yine Yüce Allah şöyle buyurmuştur: De ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım akrabanız, kazandığınız mallar, kesata uğramasından korktuğunuz ticaret, hoşlandığınız meskenler size Allah'tan, Resulünden ve Allah yolunda cihad etmekten daha sevimli ise artık Allah emrini getirinceye kadar bekleyin. Allah fasıklar topluluğunu hidayete erdirmez. Tövbe Suresi 24. Ayet. Yine Yüce Allah şöyle buyurmuştur: Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir topluluğun, Allah ve peygamberine düşmanlık eden kimselere babaları, oğulları, kardeşleri yahut hısım akrabaları da olsa sevgiyle bağlandıklarını göremezsin. İşte Allah onların kalplerine imanı nakşetmiş ve onları katından bir ruh ile desteklemiştir. Onları orada ebedi kalacakları altından ırmaklar akan cennetlere yerleştirecektir. Allah onlardan razı olmuştur, onlar da ondan razı olmuşlardır. İşte onlar Allah'ın tarafında olanlardır. İyi biliniz ki ancak Allah'ın tarafında olanlar kurtuluşa erenlerdir.
Mücadele Suresi 28. Ayet. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmuştur. Allah'ı ve Resulünü her şeyden daha çok sevmediği sürece hiç kimse gerçek anlamda iman etmiş değildir. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Allahu Teala bir kimseye kendi canından, babasından, annesinden, çocuklarından, ailesinden, malından ve bütün insanlardan daha sevimli olmadığı sürece o kimse halis olarak Allah'a iman etmiş değildir. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmuştur. Şu üç haslet kimde olursa imanın tadını kalbinde hisseder. Allah ve Resulü ona herkesten daha sevimli olan, sevdiği kimseyi yalnızca Allah için seven, Allahü Teala'nın kendisini inkarcılıktan kurtardıktan sonra ateşe atılıp yakılmak, ona tekrardan inkarcılığa dönmekten daha sevimli gelen. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmuştur. Allah'ı size verdiği nimetlerden ve sevilmeye layık olduğu için sevin. Beni ise Allah'ın sevgisinden ötürü sevin. Ehli beytimi ise benim sevgimden ötürü sevin. Yine Allah Resulü'nün şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Allahu Teala Davud'a şöyle buyurdu. Ey Davud, beni sev ve beni kullarıma da sevdir. Davud aleyhisselam, ey Rabbim, evet ben seni seviyorum ama seni kullarına nasıl sevdireyim dedi. Bunun üzerine Hak Teala ona, benim onlara vermiş olduğum nimetleri onlara hatırlat. Nimetlerimi onlara hatırlatırsan onlar beni severler buyurdu. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin dua ederken şöyle yakardığı rivayet edilmiştir. Allah'ım bana kendi sevgini, seni sevenlerin sevgisini, beni senin sevgine yakınlaştıran şeylerin sevgisini ver ve seni sevmeyi benim için soğuk sudan bile daha sevimli kıl. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın ise duasında şöyle yakardığını görmekteyiz. Allah'ım bana kendi sevgini, seni her seven kimsenin sevgisini, beni senin sevgine yakınlaştıracak her amelin sevgisini lütfeyle ve bana sana tevekkül etmeyi, işi sana havale etmeyi, takdirine rıza göstermeyi, emrine teslim olmayı da bağışla ki, geciktirdiğin şeyin çabuklaşmasını ve çabuklaştırdığın şeyin geciktirilmesini istemeyeyim. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi! Amin Rabbel Alemin.
İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam, İmam Ali aleyhisselamın şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Ölüm meleği Hazreti İbrahim aleyhisselama geldiğinde Hazreti İbrahim aleyhisselam ona, acaba şimdiye kadar dostunun canını almak isteyen birisini gördün mü dedi. Bunun üzerine ölüm meleği döndü ve Rabbim İbrahim'in dediğini duydum dedi. Bunun üzerine Yüce Allah meleğe git ve İbrahim'e de ki, acaba şimdiye kadar dostuyla buluşmak istemeyen birisini gördün mü? Dost, dostuyla buluşmayı sever buyurdu. Bu vahiy sonrasında Hazreti İbrahim aleyhisselam, ey ölüm meleği, şimdi al canımı dedi. Yine İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam, Hak Teâlâ'nın Hazreti Musa aleyhisselam ile olan konuşmasının bir bölümünde şunların yer aldığını buyurmuştu. Ey İmran'ın oğlu, beni sevdiğini iddia edip de gece olunca uykuya dalan kişi yalan söylemektedir. Seven birisi sevdiğiyle baş başa olmak istemez mi? Ey İmran'ın oğlu, hiç kuşkusuz ben beni sevenleri bilirim. Gecenin karanlığı çöktüğü vakit onların kalp gözlerini kendime yönlendiririm. Azabımı gözlerinde canlandırırım. Onlar da beni görüyormuşçasına bana seslenirler ve benim karşımdaymışçasına benimle konuşurlar. Ey İmran'ın oğlu, gecenin karanlığı çökünce kalbinin huşusunu, vücudunun tevazusunu ve gözyaşlarını bana getir. Bunu yaparsan şayet beni yakınında sana cevap veren olarak bulursun. Bir hadiste şöyle yer almıştır. Hazreti İsa aleyhisselam yolculuğu esnasında rengi sararmış, zayıf düşmüş 3 kişiye uğradı ve onlara sizi bu hale getiren nedir diye sordu. Onlar cehennem korkusu dediler. Bunun üzerine Hazreti İsa aleyhisselam onlara korkuya kapılanı güvene kavuşturmak Allah'a bir haktır buyurdu. Onlardan ayrılıp daha zayıflamış ve renkleri daha sararmış olan başka 3 kişiye uğradı ve onlara da sizi bu hale getiren nedir diye sordu. Onlar da cennet şevki cevabını verdiler. Hazreti İsa aleyhisselam onlara size ümit ettiğinizi vermek Allah'a bir haktır buyurdu. Ve onlardan ayrılıp daha zayıf durumda olup adeta yüzlerinden nur saçan başka 3 kişiye uğradı ve onlara da sizi bu hale getiren nedir diye sordu. Onlar cevap olarak Allah'ın sevgisi deyince Hazreti İsa aleyhisselam işte siz mukarreb kullarsınız, siz mukarreb kullarsınız buyurdu.
Merhum Saduk İlelüş Şerai kitabında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den şöyle nakleder. Hazreti Şuayb aleyhisselam gözleri kör oluncaya dek Allah aşkıyla ağladı. Yüce Allah gözlerini ona geri verdi. Hazreti Şuayb yeniden gözleri kör oluncaya dek Allah aşkıyla ağladı ve Yüce Allah ikinci defa için gözlerini ona geri verdi. Hazreti Şuayb yeniden gözleri kör oluncaya dek ağladı ve Yüce Allah üçüncü defa için gözlerini ona geri verdi. Dördüncü defasında ise Yüce Allah Hazreti Şuayb'e vahyederek, "Ey Şuayb, ne zamana kadar buna devam edeceksin? Cehennem korkusuyla ağlıyorsan şayet seni ona karşı güvende kılmışım. Cennet şevkiyle ağlıyorsan şayet cenneti sana mübah etmişim" buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Şuayb aleyhisselam, "Ey mabudum ve Mevlam, cehennem korkusuyla veya cennet şevkiyle ağlamadığımı biliyorsun. Ancak senin aşkın kalbime oturmuştur. Senin ayrılığına sabredemiyorum" dedi. Bunun üzerine Yüce Allah vahyederek, böyle olduğu için ben de benimle konuşacak peygamberim olan İmran'ın oğlu Musa'yı sana hizmet etmekle görevlendiriyorum buyurdu. Misbah-ı Şeria kitabında İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Kulun içini Allah sevgisinin nuru aydınlattı mı, Allah'tan başka her meşgaleden ve her zikirden onu alıkoyar. Allah'ı seven kimse, Allah'a karşı en halis niyetli olan, en doğru sözlü olan, ahdine en vefalı olan, ameli en temiz olan, zikri en saf olan, nefsi en itaatkar olan kimsedir. Melekler o dua ederken onunla övünür ve onu görmekten onur duyarlar. Allahu Teala onun hatırına beldelerini mamur eder. Onun saygınlığı hürmetine kullarına ikramda bulunur ve onlar onun hakkı için Allahu Teala'dan bir şey talep ettiklerinde onlara verir ve onun merhameti hatırına belaları onlardan defeder. Eğer insanlar onun Allah katındaki değer ve menziletini bilmiş olsalardı, onun ayak bastığı toprak hürmetine Allahu Teala'ya yakın olmaya çalışırlardı. Yine İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Allahu Teala'ya kulluk eden insanlar üç gruba ayrılırlar. Bir grup Allah'ın sevabına olan şevkinden ötürü kulluk ederler. Bu halis insanların kulluğudur ve buna tamah denir. Bir grup ise cehennem ateşinin korkusundan kulluk ederler. Bu ise kölelerin kulluğudur ve buna korku denir. Ancak ben Allah'a sevgiden ötürü kulluk ederim.
İşte bu yüce şahsiyetli kimselerin kulluğudur. Buna ise güven denir. Çünkü Allahu Teala kim iyilikle gelirse ona daha iyisi verilir ve o gün onlar korkudan güvende olurlar ve de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana itaat edin ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayan ve çok merhamet edendir buyurmuştur. Ali İmran Suresi 31. Ayet. Dolayısıyla kim Allah'ı severse Allah da onu sever ve kimi de Allahu Teala severse o güvende olanlardan olur. İmam Ali aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kim Allah katındaki menziletinin ne olduğunu bilmek istiyorsa Allahu Teala'nın onun yanındaki menziletine baksın. Çünkü kim dünya ve ahirete yönelik iki iş arasında bir tercih yapmak durumunda kaldığında ahireti dünyaya tercih ederse işte o kimse Allah'ı seven kimsedir. Kim de dünyayı tercih ederse işte o Allah'a bir değer vermeyen kimsedir. Emirül Muminin Hazreti Ali aleyhisselam Kumeyl duasının bir bölümünde Yüce Allah'a şöyle yakarır. Şayet cezalandırmak için beni düşmanlarına katıp da bela ehliyle bir araya getirerek dostların ve velilerinden ayıracak olursan, ey mabudum, ey seyyidim, Mevlam ve Rabbim, bu durumda azabına sabrettim diyelim. Peki senin ayrılığına nasıl dayanayım? Diyelim ki ey mabudum, kızgın ateşine sabrettim ama keremine nazar etmekten mahrum olmama nasıl dayanayım? Yahut affını ümit ettiğim halde cehennemde nasıl kalayım? İzzetin hakkına ey seyyidim ve Mevlam, sadakatle yemin ediyorum ki eğer beni orada konuşabilir olarak bırakırsan, cehennem ehli arasında dergâhına yönelip sürekli ümit edenler gibi inlerim ve yardım diye feryat edenler gibi sana feryat ederim. Kaybedenler gibi sana ağlayıp sızlarım ve neredesin ey müminlerin velisi, ey ariflerin son arzusu, ey imdat isteyenlerin imdatçısı, ey sadık kalplerin Habibi ve ey alemlerin ilahı diyerek seni çağırıp dururum. Yine müminlerin emiri İmam Ali aleyhisselamın başka bir münacatında Hak Teâlâ'ya şöyle yakardığını görmekteyiz. Mabudum, senin onuruna ve celaline yemin ederim ki seni öyle bir sevdim ki tatlılığı kalbime yerleşti. Senin birliğine inananların kalpleri ise seni sevene öfke duyacağına inanmamaktadır. Mabudum, günahkarların bekledikleri gibi affını beklemekteyim. İyilik yapanların umdukları rahmetinden ise ümit kesmiş değilim.
Şehitlerin efendisi İmam Hüseyin aleyhisselam ise meşhur Arefe duasının bir bölümünde Hak Teâlâ'ya şöyle yakarmıştır. Sen dostlarının kalbinden tüm yabancıları uzaklaştırdın da onlar sadece ve sadece seni sevdiler ve ancak sana sığındılar. Yine İmam Hüseyin aleyhisselam duasına şöyle devam etmiştir. Ey sevdiklerine birlikte olmanın hazzını yaşatan mabud! Onlar da bu tadı alınca onun huzurunda yakarıp dururlar. Yine İmam Zeynül Abidin aleyhisselama isnat edilen İnciliye münacatında Hazretin şöyle yakardığını görmekteyiz. Senin onuruna yemin ederim ki seni öyle bir sevdim ki tatlılığı kalbime yerleşti. Ruhum bu sevginin müjdesine alıştı. Senin sevgine inanan birisini rahmetinin sebeplerinden alıkoyman ise senin adalet hakemliğinde imkansızdır. Yine İmam Zeynül Abidin aleyhisselam diğer bir münacatında şöyle yakarmıştır. Mabudum, bizi kalp bahçelerinde senin sevgi ağaçlarının kök saldığı ve aşkınla bütün kalpleri tutuşup yandığı kimselerden eyle. Yine İmam Zeynül Abidin aleyhisselam, müritlerin münacatı olarak bilinen başka bir münacatında şöyle yakarmıştır. Mabudum, bizi sana doğru koşan, sürekli kapını çalan, gece gündüz yalnız sana kulluk eden ve azametinden korkan kullarından kıl. Onlar ki kendileri için kaynakları arındırdın, kendilerini imrenilen hedeflere ulaştırdın, taleplerine kavuşturdun, kendi fazlından ihtiyaçlarını giderdin, kalplerini sevginle doldurdun, saf içeceklerinden kendilerini doyurdun. Onlar senin lütfunla seninle konuşmanın lezzetine ulaştılar ve en uzak amaçlarını senden aldılar. Sonra İmam aleyhisselam münacatının sonuna doğru şöyle yakarışta bulunmaktadır. Doğrusu bütün azmim yalnızca sana yönelmiştir. Gayem yalnızca sensin. Ancak sensin benim maksadım, başkası değil. Uykusuzluğum yalnızca senin içindir. Senden başkası için değil. En büyük sevincim seninle buluşmaktır. Gönlümün arzusu sana varmaktır. İştiyakım sana kavuşmaktır. Mesleğim senin muhabbetindedir. Şevkim senin isteğindir. Arzum senin rızandır. Hacetim seni görmektir. Talebim sana yakın olmaktır.
En son isteğim civarında olmaktır. Seninle konuşmak sevinç ve huzurumdur. Hastalığımın ilacı, susuzluğumun şifası, aşk ateşimin söndürücüsü ve üzüntümün gidericisi senin yanındadır. Öyleyse yalnızlığımda arkadaşım, kusurumu görmezden gelen, sürçmemi affeden, tövbemi kabul eden, duama icabet eden, korumamı sağlayan ve ihtiyacımı gideren sen ol. Beni kendinden koparma, uzaklaştırma. Ey benim nimet ve cennetim, ey benim dünya ve ahiretim ve ey merhametlilerin en merhametlisi.